Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onurcan. Bugün internet sitemiz açıldı. Onun ıı, açılışını gösterecektim size. Hem de linki vereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle boş bir sayfa açıyoruz. Bu Facebook'ta olabilir. Bunu H T T P slash'a kadar siliyoruz. Siliyoruz, siliyoruz, siliyoruz. Onurcan Kaan Kanal Kanal um, nokta wix nokta com slash koyduk slash'ımızı. Siyah tire adam tire H D yazıyorsunuz ve enter'a basıyorsunuz. Açılsın, gelelim. Geldik, devam ediyoruz. Site bizi böyle etkileyici bir şekilde karşılıyor. Hmm, aşağıya doğru inince bizim adımız ve ilk başta intromuz var. Evet, intromuz. Sonra sonraki sayfaya gelelim. Şimdi Shovelers''a geliyoruz. Şimdi Shovelers kısmında video var. Altında işte Mobizen Türkçe kullanım, Minecraft P bölüm bir, Minecraft P bölüm iki. Ama bunlar hep değişecek. Ezan okunuyor, farkındayım. Sonra hemen e, Contact'e gelelim. Şuradan şurada görüş ve öneri arkadaşlar kayarak geliyor ekrana. Onu kaçırdınız galiba. Şurada at, e, e-posta, konu, mesaj. Bize mesaj gönderebilirsiniz. Hmm. İşte burada siyah adam ne işte yanlışlıkla oyuncu yazmışım. Ee, burada telefon numarası vesaire bulunacak. Ee, bulununca da söyleriz artık. Ee, blog kısmı daha açılmadı arkadaşlar. Blog kısmı açılınca da size haber veririm. Ee, bu videoda böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, abone olup like atmayı unutmayın.